Değil Ömer Gönendik. Denemesine top şimdi. Ceza sahası içi. Kaan sert vurdu, top ağlara gitti. Kaan Küçükorol. Pas düşüncesi isabetli değil Ömer Gönendik. Denemesine top şimdi. Ceza sahası içi. Kaan sert vurdu, top ağlara gitti. Kaan Küçükorol. Biz kırmızı kart Emre İslam dedik ama o kırmızı kart Aselsan. Kaan ve Soner şimdi Onur da hareketlendi. Ceza sahasına işaret geldi. Murat Soyarslan serbest vuruş kullandı Emircan. Enfes uzandı Çeldi. Yaşar. Furkan şöyle bir baktı kaleye, şutu savunmaya çarptı, dönen top. Enes Taşkesen top ayağına oturmadı, dönen top. İnanılmaz bir gol daha Kötü Soyarslan. Soner pas tek toptan izliyoruz Aselsan takımdan ceza sahası yayı. Şut şansı Onur vurdu, top ağlara gitti. Batuhan çevirdi. Murat Soyarslan. Soner pas tek toptan izliyoruz Aselsan takımdan ceza sahası yayı. Şut şansı Onur vurdu, top ağlara gitti. Batuhan çevirdi. Geldi topun üstüne, serbest vuruş kullandı. Ceza sahasına doğru bir top. Bakışlar arası. Ömer Gönendik ceza sahası yayı, şut şansı Murat tamamlayamadı. Ömer Gönendik ceza sahası yayı, şut şansı Murat tamamlayamadı. Furkan Özyaşar. Atak geliştirildi. Kofri Marit, Furkan karşı karşıya, Furkan! Aradığı golü sonunda. Furkan Özyaşar. Atak geliştirildi. Kofri Marit, Furkan karşı karşıya, Furkan! Aradığı golü son. Osman da hareketlendi, sağ kanattan işaret geldi. Kaptan geliyor topun üstüne. Sert de vurdu. Direğe çarpan top dışarıya çıktı. Kaptan Sabri Pisikoğlu ceza sahası içerisinde 4 oyuncu var. Paslaşarak kullanıldı. Furkan yok dedi. Savunmanın bir müdahalesi, elle oynama itirazları var. Penaltı bekledi Kofri Marit. Serbest vuruş hızlı kullanıldı. Murat Soyarslan baktı kaleye. Plasi'yi bıraktı. Enfes bir gol. Murat Soyarslan. Serbest vuruş hızlı kullanıldı. Murat Soyarslan baktı kaleye. Plasi'yi bıraktı. Enfes bir gol. Murat Soyarslan.